Merhaba, içeriğime hoş geldiniz. Bugün değişik bir lezzet için yine birlikteyiz. İçeriğimi bunun için çalıştırdık sevgili Pusula Çağlayan ailesi, kıymetli izleyicilerimiz. Ağaç bamyası turşusu yapacağız bugün. Daha önce bu ağaç bamyasının kızartmasını yapmıştık. İlk defa duyanlar olmuştur. İzledikten sonra merakları gitmiş olabilir. Şimdi bu ağaç bamyasının turşusunu yapmak için önce bunları şöyle güzelce dışını yıkayıp bıçakla ortadan böleceğiz. Göbeklerindeki bu çekirdeklerini ayıklayacağız. Bunları ayıkladıktan sonra böyle mısır şeyleri gibi, püskülleri gibi içinden çekirdek yapısı çıkıyor. Sonra bunları bir suyun içerisine, bunların sütümsü böyle bir sıvısı var. Onu komple bırakması için suda bekleteceğiz. Şöyle bir suyun içinde o beyazlıklarını görüyorsunuz. Suda biraz bekleyecek. O süt şeyini iyice salsın. Onlardan bir kurtulalım. Sonra işlemlerimize devam edeceğiz. Güzelce beyaz sıvıdan kurtulup bir yıkadık. Kaba şeyini aldık. Yeni bir suyu koyduk yine tekrar suyun içine. Bir yemek kaşığı tuzu döküyoruz üzerine. Şöyle bir 5-6 dakika kadar bir tuzlu suda bir bekletiyoruz bunları. Şimdi bu beklettiklerimizi aynı suyuyla, tuzlu suda bekletmiştik. Aynı suyuyla tencereye alıyoruz. Bu tencerede bir 5-6 dakika kaynamaya bırakacağız. Rengi böyle kornişon turşusu yapanlar iyi bilir. Rengi bu yeşilden böyle biraz sarımtırak yeşile dönecek 5-6 dakika sonrası. Sonra ocağımızı kapatacağız. Oda sıcaklığında soğuyana kadar bekleyeceğiz süzüp. Sonra turşu için diğer işlemlerimize devam edeceğiz. Evet, ocağımızı söndürdük. 5-6 dakika dediğimiz gibi 6 dakikaya yakın. Salatalık turşusunun artık olmaya doğru renginin döndüğü şekilde kaynama sonrası yeşilden sarımtırak yeşile dönüş gerçekleşti. Şimdi bunun suyunu süzeceğiz ve oda sıcaklığında soğuyana kadar bekleyeceğiz.
Evet, ağaç bamyalarımız artık turşu olmaya hazır. Oda sıcaklığına düştü ısı. Buhar falan çıkmıyor artık. İyice soğuduğundan emin olduk. Şimdi kavanozlarımızda diğer işlemlerimize devam edelim. Bunun için sirke, sarımsak, tuz, az bir şey şeker. Bunlara ihtiyacımız olacak. Bir de yarım limon. Şimdi diğer süreçlerimize devam edelim. Gördüğünüz gibi limon, sarımsak, tuz, sirke, bir tatlı kaşığı da şekere ihtiyacımız olacak her kavanoz için. Burada elinizdeki ağaç bamyası miktarı ve yapacağınız kavanoza göre bu lazım olan malzemelerimizi ayarlamanız yeterli. Sarımsakları ayıklayıp kabuklarını böyle ikiye bölmeniz yeterli. Şimdi soğuttuğumuz ağaç bamyalarımızı güzelce kavanozlara doldurmadan önce kavanozun zeminine sarımsaklarımızı yerleştirelim bir. Evet, gördüğünüz gibi sarımsakları en zemine yerleştirdik. Üzerine ağaç bamyalarımızı dolduracağız şimdi. Doldurduk kavanozlarımıza. Sonrasında bir tatlı kaşığı şeker. Evet, tepeleme. 2 tatlı kaşığı da tuz ilave edeceğiz. Şekerden sonra sirkemizi döküyoruz. Yarım çay bardağından biraz fazla elma sirkesini döküyoruz. Evet. Şimdi 2 tatlı kaşığı da tuz dökeceğiz üzerine kavanozumuzun. Yarım limonumuzu sıkıyoruz. Kaçan çekirdekleri alacağız, merak etmeyin. Dikkatli seyircilerimiz çekirdekleri fark eder hemen. Evet, çekirdekleri aldık. Şimdi tuzumuzu atalım. Evet. 2 tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Evet. Şimdi kettle'ımızda ısıtmış olduğumuz suyu hafif sıcaklığını kaybedip yani çok da kaybetmeden ılık olacak şekilde kavanozumuza güzelce dolduruyoruz. Örtüyoruz üzerine ağaç bamyalarımızın. Çünkü havayı kesecek. Güzelce kapağımızı kapatacağız ve ters çevireceğiz. Ters çevirince iyice artık hava boşluklarını dolduracak su. Dışarı kaçıyor mu kaçmıyor mu hem kapağınızı kontrol etmiş olacaksınız. Yani biraz konserve mantığında turşumuz hazır. Artık olgunlaşmasını bekleyip sonrasında açıp afiyetle tüketebileceksiniz.
Umarım bu içeriğimiz faydalı olmuştur. Yeni bir içerikle, yeni bir malzemeyle tanıştırmış olduk sizi. Beğeni like'larınızı atmayı unutmayın. Süper teşekkürlerinizi bizden esirgemeyin. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bu güzel aileyi, Pusula Çağlayan ailesini sizlerle birlikte büyütmeye devam ediyoruz. Yeni içerik ve çalışmalarda buluşmak dileğiyle sağlıklı günlerde kalın. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.